Tonight, a comedian died in New York. Somebody knows why. Somebody knows.
Herkese Malshka kanalından selamlar. Ben Namı Değer Kemal. Yeni bir Alınır mı videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konuğumuz Watchmen. Her şeye başlamadan önce bu Watchmen ve benle ilgili ufak bir detay vereyim size. Ben bunu çoğu yerde söylüyorum. Onun için beni böyle takip edenler az çok bilir bunu. Ben bir çizgi romana başladığımda arkadaşlar baştan sona bitiriyorum. Genelde hani işte ayraç koyup işte bir sonraki gün veya birkaç saat sonra devam ederim şeyini sevmiyorum. Zaten yarım bırakıyorsam büyük ihtimal böyle beynimin dolu oluşundan değil de çok sıkıldığım içindir. Onda da mantıken devam etmiyorum. Bunu en kolay ve en yakın örneği olarak da Tokyo Ghoul'ü size sunabilirim. Ama bu eserde şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bir gün okudum birkaç saat sonra ara verdim, sonraki gün devam ettim ve iki günde bitirmiş oldum. Ama bunun nedeni sıkıldığım için değil, eserin çok dolu olduğu ve benim bunu boş bir beyinle hani biraz kafamı boşaltıp devam etmem gerektiği içindi. Yani bu benim böyle en çok vakit harcadığım çizgi roman. Ben bunu yaklaşık sekiz saatte falan bitirdim. Bunun nedeni de böyle abi işte bu en iyi çizgi romanlardan biri sayılıyor. Buna gereken değeri en iyi şekilde vermeliyim ve en iyi şekilde incelemesini çekmeliyim kafasından dolayı. Diğer alınır mı videolarıma ulaşmak isterseniz şu kartlarda gördüğünüz playlist'e gidebilirsiniz. Bu önceki detayı da verdiğimize göre şimdi teknik kısmına videomuza başlayalım. Eserimizin yazarı Alan Moore. Alan Moore babayı bilmeyenler için en iyi çizgi roman yazarlarından biri sayılıyor. Aynı Neil Gaiman veya Frank Miller gibi düşünebilirsiniz. Çizerimiz ise Dave Gibbons ki o da muhteşem bir iş çıkarmış. Çizimler kısmında bolca zaten bunu söyleyeceğim. Boyutuna gelecek olursak karton kapak yani ciltsiz hali on altı buçuka yirmi altı santim. Benim elimdeki ciltli hali de on yedi buçuğa yirmi yedi santim. İç sayfalarda da şöyle bir durum var arkadaşlar. Karton kapak halinde kuşe, ciltli halinde yani bendeki halinde ise ivory kağıt tercih edilmiş. Normalde tam tersi olur bu olay. Yani ciltli de kuşe olur. Normalde işte hamur saman baskı falan olur. Ama bunda böyle olması ilk başta beni şaşırtmıştı. Ama alınır mı bölümünde bu çizgi roman için ivory kağıdın ne kadar iyi bir tercih olduğu ile ilgili konuşacağım. Toplam dört yüz elli altı sayfa. Yani eser kendi dört yüz on sayfa. Sonrasında eskiz bölümleri falan var. Türkçe'ye de aslında gerekli şeyler tarafından iki bin dokuz yılında kazandırılmıştı şu kapağı ile ki bence en iyi kapak bu. Ama sonrasında İthaki tarafından iki bin on altı yılında ciltsiz hali, sonrasında da ciltli hali olacak şekilde tekrardan basıldı. Bu eserin en uygun nerede bulabilirim derseniz de şu an ilk noktada yani İthaki'nin kendi sitesi gibi düşünebilirsiniz. Bunu anlatmayacağım uzun uzun. Orada yüzde elli indirim var şu an. Onun için bayağı uyguna geliyor. Ciltsiz halini doksan T L'ye, ciltli halini de yüz yirmi T L'ye bulabiliyorsunuz ki böyle bir eserde böyle güzel bir baskıda yüz yirmi T L nimet yani. Bu bilgi kısmında geçtiğimize göre şimdi benim en çok zorlanacağım kısım olarak düşündüğüm yer olan konu bölümüne geçelim.
Arkadaşlar çizgi romanımız bin dokuz yüz seksen beş seksen altı yıllarında geçiyor. bin dokuz yüz yetmiş yedide Keene Yasası diye bir yasa ortaya çıkıyor. Bu yasayla birlikte ya süper kahramanlar devletle birlikte çalışmak zorunda ya da süper kahramanlıklarını bir kenara bırakmak zorundalar. Birlikte çalışırlarsa da kimliklerini açıklayacaklar falan filan. Aynı bu iç savaş muhabbeti gibi düşünebilirsiniz Marvel'daki. Ama tabii ki ondan sonra hem devletle çalışmayıp hem de süper kahramanlığı bırakmayan insanlar da mevcut. En büyük ve en çok görünen örneği de çizgi romanda Rorschach isimli karakter ki benim ve bildiğim kadarıyla çoğu kişinin favori karakteri. Çizgi romanımız Rorschach'ın bin dokuz yüz seksen beşteki bir günlüğüyle başlıyor. İşte günlüğü yazıyor, aynı zamanda biz de okuyoruz o günlüğü. Konusu da şu şekilde ilerliyor. Bir tane devletle çalışan süper kahraman bir gün öldürülüyor esrarengiz bir şekilde ve Rorschach onun peşine düşüyor. Bu ilk başta böyle basit bir cinayet olarak düşünülürken sonrasında Rorschach'ın paranoyaklığıyla en büyük etken olarak onunla birlikte aslında bu olayın dünyayı tehdit eden bir olayla bağlantılı olduğu belli oluyor. Ve sonrasında da bu dağılan ekip birkaç kişiyle birlikte yavaş yavaş birleşip bu olayı çözmeye çalışıyor. Soğuk Savaş dönemi, yani Sovyetlerle Amerikalılar arasında geçiyor bu olay genel olarak. Çokça siyasi gönderme mevcut. Halk bıkkın süper kahramanlardan, zaten süper kahramanların çoğu işi bırakmış veya devletle çalışıyor. Bizim gördüğümüz Rorschach dışında başka birini ben görmedim. Rorschach da hem onu yapmıyor hem onu yapmıyor. Kendi kafasında devam ediyor bu işlere. Kısaca konumuz bu şekilde. Biri öldürülüyor, bir süper kahraman ve sonrasında bu olay başta böyle basit bir cinayet gibi görünürken sonrasında küresel çapta bir krize, bir tehdide dönüşüyor. Bunu öğreniyorlar ve kahramanlarımız bunu çözmeye çalışıyor. Bunu ikinci kez dedim biliyorum ama hani en detaysız şekilde böyle en güzel, heves kaçırmayacak şekilde anlatırsak bu şekilde yani çizgi romanımızın konusu. Şimdi benim bayıldığım, bolca öveceğim çizimler kısmına geçebiliriz. Arkadaşlar bu çizgi romanı okurken kullandığım ayracı göstermek istiyorum öncelikle. Böyle Doomsday Clock ayracı. Şu Wonder Woman çok yapay durmuş ama şu ikisi çok iyi. Yine Wonder Woman yüzünden bok olmuş bir <laughs> ayraç olarak değerlendiriyorum bunu. Şömiz kısmına bakalım öncelikle eserimizin. Şurada parlama var. Karakterler şöyle parlıyor. O yapış yapış dediğim bölüm işte klasik bölüm. Onun dışındaki şu bölümse direkt sade böyle pürüzsüz bir alan. Yan kısımdan bakınca şu şekilde. Arkası da işte bolca böyle işte bilmem ne kazananı, şu kazananı falan filan. Bu arada çok araştırdım manyak <laughs> olduğum için büyük ihtimal. Burada ne diyor? Time Magazine seçtiği en iyi yüz romandan biri. Yani en iyi yüz romana girmiş tek çizgi roman olarak sayılıyor ve bunu çoğu incelemede millet dile getirmiş. YouTube'da biraz baktım. Ama ben sırasına baktım. Arkadaşlar doksan sekizinci sırada. Öyle işte kırkta ellide değil. Yani bu çizgi roman en iyi yüz romanı ucu ucuna girmiş. Onu da diyebilirim ki bu da çok üzücü bir şey bence. Böyle ufak da bir detay vermek istedim size. Şimdi şu şömiz kısmını bir çıkarıp bir de öyle bakalım. Ben şömizliyken okuyamıyorum çizgi romanı çünkü genelde şömizi ya da kağıda zarar görüyor. İşte sürekli şöyle bir yere koyduğum için falan. Şömizini çıkarıp okudum. Şöyle gayet sade ama tam ortada durmaması nedense beni delirtiyor bu saatin. İçe doğru göçmüş bir durumda bu arada. Şu yazılar da öyle, yani dümdüz bir düzey değil. Böyle bakın şu sesten anlarsınız.
Arkası da böyle bomboş. Şu benim kepeğim galiba. Açtığımızda şurada ön söz bölümü var. Neil Gaiman ve bilmem birkaç kişiye teşekkürlerimizle, ki Neil Gaiman da beni böyle benim en iyi esin kaynaklarımdan bir tanesi diyor Watchmen'le ilgili. Burada ön söz bölümü var. Dave Gibbons'ın iki bin on üçte yazdığı. Gayet sıkıcı bir bölüm. Bence okumanıza gerek yok, onu da söyleyeyim. Böyle bölüm başlarında işte çok güzel çizimler var. Şurada Rorschach'ın işte günlüğüyle başlıyoruz. on iki Ekim bin dokuz yüz seksen beş diye. Rorschach günlüğünde böyle sarı balonlar tercih edilmiş. Rorschach'ın maskesi çıkınca mesela konuşma balonu şöyle oluyor. Ama Rorschach maskesi varken bura böyle pütür pütür böyle çizik çizik böyle nasıl diyeyim şöyle şöyle oluyor etrafı balonun. Ya bu çok kalın bir çizgi roman olduğu için size fazla göstermeyeceğim. Hani her yeri gösteremem sonuçta. Hah, bakın mesela makale dediğim bölümü göstereyim öncelikle. Her bölümün sonunda arkadaşlar şöyle makaleler yer alıyor. İşte geçmişteki olaylarla ilgili işte yazılmış bir kitap veya gazete küpürü oluyor genelde bunlar. Buraları okuyun arkadaşlar. Ben buraları okumanız gerektiğini düşünüyorum. Neden? Çünkü hikayenin içine daha kolay giriyorsunuz ve böyle hikayeyi gerçekten daha iyi anlıyorsunuz. Daha detaylı oluyor. Şöyle biraz göstereyim size çizimleri. doktor Manhattan'ın çizimi bu şekilde. Arada penisini görüyoruz ama çok ufak karikatür bir şekilde, şu şekilde. Rorschach'ın maskesinin çıkmış halini de göster- <laughs> göstereceğim denk gelirse şimdi size. Heh. Maskesi çıkmış halde böyle. Rorschach çok kısa bir karakter. bir altmış sekiz boyunda, çok kısa dediğimde burada alınmasın kimse. Ya işte Wolverine kadar kısa değil en azından. Ama böyle karakter hani çok karizma, çok uzun bir şey falan bekliyorsun adamı, bir bakıyorsun. Aslında bayağı herkes cüce diye dalga geçtiği, böyle psikopat dediği psikokan, tipsiz bir herif aslında. Burada da işte Batman'le özdeşleştirilen gece baykuşu muhabbeti var. Böyle gördüğünüz gibi dokuz panel muhabbeti var. Ben bunları zaten Alınır Mı bölümünde konuştum. Genel olarak diğer çizgi romanları okuduğumuz bu Marvel, D C çizgi romanlarına göre bir sayfada daha fazla panel bulunuyor. Çizimler çok iyi, renklendirme muhteşem. Yani, yani daha ne kadar övebilirim bilmiyorum. Alınır mı'da da övdüm bu arada. Ben bayılıyorum bu tarz böyle seksenler çizimlerine genel olarak bayılıyorum. Mesela Gizli Savaşlar var. Şey, iki ciltlik olan Marmara'nın bastığı Marvel çizgi romanı. O da bin dokuz yüz seksen dört. Ben yetmiş dört zannediyormuşum. O seksen dörtteki çizimler de efsane. Bu da seksen beş galiba ya da seksen altı. Bunun çizimleri de efsane yani genel olarak. Buralarda eser bittikten sonraki eskiz bölümü bir otuz kırk sayfa baya baya böyle eskiz bölümü var. Genel olarak çizimleri de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kendi fikirlerimi anlattım ve çoğunuzun incelemelerde en sevdiği kısım olan alınır mı kısmına geçelim. Alınır mı bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bölüm büyük ihtimal en uzun bölüm olacak. Öncelikle size kendi fikirlerimi söyleyeyim. Baskı kalitesi hakkında konuşayım. Sonra da kimlere öneriyorum, kimlere önermiyorum mu anlatayım. Sonra da yavaştan videoyu sonlandırırız. Öncelikle baskı kalitesi hakkında konuşacağım arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ivory kağıdın ben kokusunu beğenmedim. Yani bu Ivory dedim ama hani belki başka bir türdür. Ama V for Vendetta'nın Ivory baskı olduğunu biliyorum ve aynı kağıtları. Hani öyle düşünebilirsiniz. Ben böyle okuyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Normalde ben Ivory'nin kokusunu sevmiyorum. Ama bunda şöyle bir şey var. Böyle okurken bile kokusunu almıyorum. Hani kokusunu almak istiyorsanız böyle falan okumanız lazım.
E böyle de kimse okumayacağına göre yani kokusundan rahatsız olma gibi bir durum yaşayacağınızı zannetmiyorum. Şahsen ben sevmiyorum. Seven sevebilir. Onun için hani kötü bir kokusu yok ama benlik değil kokusu. Ama ben böyle okurken o kokuyu kesinlikle almadım. Onun dışında kağıt çok iyi. Kuşeden bence bin kat daha iyi ki hiç bunu diyeceğim aklıma gelmezdi. Çünkü renkleri muhteşem yansıtan bir kağıt yani Ivory ve çok iyi burada. Hani zaten renklendirmesi çok iyi çizgi romanın çizimleriyle birlikte. Ve bu kağıtla birlikte renkler böyle güzel. İşte kuşeyi neden kullanırlar parlak kuşe özellikle? Renkler cıvıl cıvıl canlı olsun diye. Bunda da çok güzel bir şekilde hem nostaljik hem de cıvıl cıvıl renkler bulunuyor içinde bence. Çok yerinde bir baskı kalitesi ve çok iyi. Ben herkese öneririm. Öyle el terleten, işte el tahriş eden bir baskısı yok yani. Ciltli baskıyı almanızı çok daha fazla öneriyorum bu nedenden dolayı. Şey almayın. Gidip e, ciltsiz halini kuşeyi almayın. Bir kırk elli lira daha biriktirin, elli altmış lira. Gidin bence bu eseri kalıcı olarak ömür boyu koleksiyonunuza ekleyin. Şahsen ben bu çizgi romanı yılda bir böyle Watchmen günü diye okumayı düşünüyorum. Çizim kısmını zaten böyle bir aradan geçirmiş oldum az önce. Çizimleri övdüm. Ona bir şey demeye gerek yok. Muhteşem hepsi. Şöyle bir olay var. Ben bu çizgi romanı neden uzun sürede okuduğumu şöyle ancak bir şöyle mantıklı bir sebep bulabildim buna. Normalde arkadaşlar Marvel'da hani genelde altı panel falan olur bir sayfada. Hani genel olarak işte beş panel, altı panel falan olur. Ama bu Watchmen'de genel olarak dokuz panel var. Hani bir iki üç, bir iki üç, bir iki üç veya işte şey oluyor bir iki üç, bir iki üç, bir falan oluyor paneller. O yüzden çok panel var ve o panellerde dehşet detaylar saklı çizimlerde. E sen de böyle detayları kaçırmayayım falan diye bolca okuyorsun. Konu bölümüne geçecek olursak şöyle bir olay yaşadım. Okuyorum abi, diyorum ki artık bir bit. Bit artık diyorum ama bunu derken şeyden dolayı demiyorum. Abi çok sıkıldım. Gereksiz uzatıyorsun. Bu kadar uzun olmasına gerek yoktu diye düşünmüyorum. Hani bu, bu amaçla söylemiyorum. Gerçekten çok güzel. Hiç sıkılmıyorum. Akıyor. Ama çok yorucu, yani çok ağır bir çizgi roman. Her bölümün sonunda makaleler var. Normal kitap gibi ve ilk bölümün makalesi diğerlerine oranla çok uzun. Hani daha başlangıçtan sana sen bir oku bununla yürürsün kafası falan yapmışlar. Hatta Burç abi Geek Yapar'ın videosunda böyle diyordu. Ondan biraz araklamış gibi bir şey oldum. Ama ben oraları da okudum. Böyle güzeldi çünkü makale yazıları. Hani uğraşılmış. Yani onu okumasan çok bir şey kaybetmezsin ama okuyunca böyle bir tatlılık oluyor. Yani sonlarda o olayların da işlediğini görüyorsun. Hani o olayların da boşuna yazılmadığını ve bir mutlu oluyorsun. Ama okumadığım bir kısım var. Sadece bir kısmı okumadım. O da şu. Bir tane çocuk var gazetecinin yanında, siyahi bir çocuk. O çocuk da orada sürekli bir fumetti okuyor. Yani Zagor misali ya da Tex misali, hani hiç bilmiyorum. Ya bir tane fumetti tarzda bir eser okuyor ve o eserde işte baloncuklar olarak, yani gerek bazen çizim gerekse de balon olarak böyle çokça sana bildiğin okutuyor çizgi roman. Hani fumetti sen de o çocukla birlikte okuyorsun olaylar gelişirken. Abi o kadar sıkıcı ve bunaltıcı bir bölüm ki okurken ben iki sayfa falan okudum fumetti, sonra bıraktım. Yani bayağı bu sonuna kadar devam ediyor. Ben okumadım ama galiba bir şeyler katıyor falan diyorlar. Ben onu biraz kattığı şeyi sonunda fark ettim başta biraz okuduğum için. Ama şunu söyleyebilirim, orayı okumazsanız bir şey kaybetmezsiniz. Çok sıkıcı bir bölüm. <laughs> Çoğu kişinin de sıkılacağını düşünüyorum ben şahsen. O bölümü okumanıza gerek yok. Ben okumadım. Hiçbir şey kaybetmedim. Kazanır mıydım? Evet, ufaktan bir şey kazanırdım ama zaten çok iyi yanları, hani bir sürü iyi yanı olduğu için çizgi romanın, yani Kazanmayı vereyim, ne olacak yani. Şimdi onları geçtik. Çizim, konu, benim okumadığım yer, sıkıcı bulduğum tek yer, bitsin dediğim yer. Şimdi ne kaldı geriye? Heh, kimler okumalı, kimler okumamalı? Öncelikle yaşınız kaç olursa olsun, ister kırk beş yaşında olun, ister on sekiz yaşında olun, ister on beş yaşında olun, kesinlikle bu çizgi romanla başlamayın. Kesinlikle önermiyorum. Çok ağır. Hani benim okuduğum en ağır çizgi roman. Siz düşünün artık. Yani ilk kez okuyacaksanız okumayın. Öncesinde böyle bayağı bir çizgi roman, aksiyon olsun, işte bağımsız da ne bileyim felsefik, duygusal böyle bir sürü türde çizgi romanlar okuyun. Gerekirse Fumetti bile okuyun o bölüm için, o dediğim bölüm için. Ama ondan sonra okuyun Watchmen'i. Bakın ben öyle yaptım. Onun için beni sıkmadı. Reading slump muhabbeti de olmadı. Yani bıkma, hani okuma zevkimi kaybetme muhabbeti de olmadı. Neden? Çünkü benim zaten altyapım vardı. Hani ben bir sürü kitap okudum, bunu okuyayım diye düşünmeyin. Çünkü çizgi roman tabii ki bambaşka bir dünya. Kitap da bambaşka bir dünya. İkisi hani benzerler ama içlerinde bambaşka dünyalar var. Onun için bundan önce başka çizgi romanlar okuyun. Bu bir. İki, çizgi romanda cinsellik çokça mevcut. Yok, çok değil. Biraz ama var yani, var. Onu diyebilirim. Hani genel çizgi roman cinselliklerinden daha fazla. Küfür zaten bir şey demiyorum. Sansürsüz bir sürü küfür var. E, vahşet öf yani vahşet zaten çok fazla. Üstüne hani bunlardan çok daha önemli olan nokta çok ağır bir dilinin olması. Gerçekten sizi çizgi romandan bunaltabilecek bir tipi var. Eğer dediğim gibi öncesinde bir şey okumadıysanız, direkt başta bunu okumaya başlarsanız veya yaşınız küçükse. Bakın buradan hemen bağlıyorum. Yani ben bu çizgi romanı on sekiz yaşından küçük kimseye önermiyorum. on dört on beş yaşında takipçilerim almış, dedim okumayın. Çocuk okumuş, yarıda bırakmış. Ben hani bitiren görmedim on beş yaşında falan ki saçma yani. Abi hani sen on beş yaşındasın. Senin işte daha Silver Surfer Out falana yeni yeni başlaman lazım, duygusal çizgi romanları, işte hayatı sorgulatan. Sen hani aksiyon falan okumalısın ağırlık olarak. Ben öyle yaptım ki öyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Sen gidip na böyle eser alırsan e sonrasında abi Watchmen bok gibiymiş, abi Watchmen çok sıkıcı falan demen çok normal. Bundan dolayı on sekiz yaşından küçük kimseye önermiyorum. Bakın ben on sekiz yaşındayım. Ben bunu on yedi yaşında okusaydım bok gibi derdim. Çok ciddi söylüyorum. on altı olsa yarıda bırakırdım. Yani yüz sayfa bile okumazdım. Onu net söyleyebilirim. Kendini geliştirmeye bağlı değiş-, değişiyor diyebilirsiniz. Hani yaşlar işte biri on sekizinde daha olgundur, biri on altısında daha olgundur falan diyebilirsiniz. Doğru, haklısınız. Ben de aynı kafada düşünenlerdenim ama bu çizgi romanda yani gerek işte cinsellik olsun, şiddet, biliyorsunuz ben hep şey diyen biriyim. Küfür ben küçükken de severdim. Onun için kişiden kişiye değişir. Ama ben şu an genele konuşmak zorundayım. Çünkü bu videoyu bir sürü kişi izleyecek. Küçük, yaşı küçük olan, büyük olan ve genele göre konuşmak zorundayım. Genele göre konuşacak olursam da ben bu çizgi romanı, çizgi roman kültürünü geliştirdikten sonra ve yaşın en az on sekiz ise öneriyorum. on yedi, on altı, on beş kesinlikle bence okumayın. Kendinizi o sürelerde işte aksiyon okuyun, işte aralara dediğim gibi güzel bağımsızlar katın, aksiyon olmayan, işte ne bileyim gidin Silver Surfer Out gibi duygusal çizgi romanlar, alegori gibi biraz hayatı sorgulamanıza neden olacak çizgi romanlar falan okuyun. Kimlerin okuyup kimlerin okumaması gerektiğiyle ilgili gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Ya üzerine inatla durdum biliyorum, hani tekrar tekrar aynı cümleleri söyledim. Bunun nedeni arkadaşlar gerçekten hani böyle muhteşem bir eserden bıkkınlıkla ayrılmamanız veya mahrum kalmamanızı istemem.
Doğru mu oldu cümle bilmiyorum. Ama siz anladınız onu. Ondan dolayı bu kadar üstünde durdum. Ben çok beğendim. Böyle perfecto, o fumetto yerini bir tek beğenmedim. Onun dışında çizgi romanda ne çizim, ne renklendirme, ne konu olarak beğenmediğim hiçbir kısım yok. Muhteşem bir çizgi roman. Okurken çok korkuyordum. Okumadan önce ben bayağı bir süre okumam lazımdı. Hani birkaç günde okumaya çalışıyordum. Okumaya başlamaya çalışıyordum. Çünkü çok korkuyordum. Ben bunu beğenmezsem ne olur? İşte Rorschach karakteri beğenmezsem ne olur? Ama bayıldım. Rorschach muhteşem bir karakter bence. Ben çok beğendim. Kıyamet Saati umurumda değildi. Ama bu olaydan sonra Kıyamet Saati'ni de çok merak etmeye başladım. İçim içimi yiyor yani Rorschach Batman'le karşılaşınca acaba onun hakkında ne düşünecek falan diye. Ya da Batman Rorschach hakkında. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Umarım Watchmen hakkında iyice fikir sahibi olmuşsunuzdur. Bana göre mi değil mi? Benim okumam lazım mı, okumamam mı lazım falan diye. Videoyu beğendiyseniz like ve yorumunuzu ihmal etmeyin lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.